Artık sevinebilirsin. Gelin geliyor sana. Genç bir gelin geliyor. Bak şu halime. Hiçbir şeyim yok. Bana yemek yapacak. Elleriyle yedirecek. Hiç kimsem yok. Şu halime bak benim. Baba, benim bu halime. Sen de çok üzülüyorsun değil mi? Ama şimdi öbür dünyada keyif yapıyorsun. Bir de bana bak bana. Benim şu halime bak. Servetimi bilmesine rağmen 20 yaşında bir kız benimle evlenmek istemiyor. 20 yaşında hem de. Neden ha? Neden? 20 yaşında bir kız. Neden? Bu ihtiyar da gider ayak gelin getir diye şart koştu. Serveti almak için git bul dedi. Bu da Tessing'in sözüdür baba. Bu eve o gelin gelecek. Ve Muhtar Ratot olacak. Ondan sonra da sana teşekkür bile etmeyeceğim. Sadece affedersin deyip seni hayatımdan çıkaracağım baba. Kim o?
Dedemin fotoğrafının önünde bunu yapmaya utanmıyor musun sen?
Aa! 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 Aa!